Ya arkadaşlar, şarjım bitmiş. Ondan o video kaydedilemedi. Yeni maçı kaydedeceğiz. Hı. Aston Villa. Adamlarsa bir tane seksenlik oyuncu var lan. Tık tık tık. Ya bu ne biçim kasmak. Tık tık tık. Ya ama bu oyun böyle kasıyorken ben nasıl oynayacağım ya? La City maçında ne güzel. Ben neyse, spikerlik yapacaktım bu maçta. Martinez dikti. Ruben Dias karşıladı. Mbappe kafa. Haaland'da kaldı top. Haaland gidiyor. Haaland. Haaland vurdu. Haaland gol. Haaland on birinci dakikada attı golünü. Şimdi ve başladı Rogers. Ondan Keş'e. Keş. Pası Onana'ya. Ondan Digne'ye. Ondan pası Kunde karşıladı. Kunde şimdi verdi pasını. Ruben Dias uzaklaştırdı. Mbappe'de kaldı top. Mbappe kafa pası verecekti ama olmadı. Kamara. Chiesa. Chiesa gidiyor. Chiesa geçti içe. Hakem faul dedi. Adam bize daldı ama. Ruben Dias. Saka. Ondan Haaland'a. Ha Allah'ım ya Rabbim ya. Lan. Oh. Hadi lan Gabriel. Vur. Lan. Allah kahretmesin. Hadi bismillah. Yandık. Of. Ben niye böyle bir şey dedim? Ya bu ne biçim hakem? Kamara. Ya Di Marco. No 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 no. Oh.
Bellingham uzun oynadı. Martinez. Chiesa. Zaten gol olmadı. Takım takviyesi. Abo. Kunde vurdu kafayı. Top Mbappe'de. Mbappe. Mbappe gol. Haaland'ın baskısı sonuç verdi. Haaland gidiyor şimdi. Haaland gol. Golü atar atmaz bir gol daha geldi. Şimdi Gin, Chiesa, Camavinga'dan baskı var. Kazandık topu. Mbappe. Mbappe. Gidiyor Mbappe. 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 Mbappe penaltı. Yann Sommer atsın. Hadi bakalım. Bismillah. Attı mı? Yes, dört bir. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Aha, Mbappe. Aldı şimdi. Mbappe'yi çakat etti. Mbappe. Mbappe geçirdi topu. Pas denedi, olmadı. Kamara. Gabriel uzun oynadı. Gabriel. Şimdi Mbappe bu. Lan. Şuta basayım derken pas at. Foden orta. Haaland kafa gol. beş. Malen. Chiesa ondan Lewandowski'ye. Lewandowski gidiyor. Lewandowski çekti. Bellingham. Bellingham. Ondan Lewandowski'ye. Lewandowski. Lewandowski gol.
Lewandowski oynadı. Malen. Tielemans. Camavinga. Faul dedi. altı bir şu anda. Attı Malen. Ruben Dias. Onana. Bir, bir şey demeyeyim dedim de. Bir korner daha. Bir korner daha. Bir korner daha. Bir dakika arkadaşlar, misafir geldi. Onu hemen karşı. Heh. Devam edeyim. Korner daha. Full. Bir korner daha. Ve maç bitti. altı bir. Heh.